Davraz Kent'in sunduğu Isparta Basın Kulübü devam ediyor.
Evet, Basın Kulübü'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Saltan ile İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı İbrahim Göçer şu an stüdyoda konuğumuzlar. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, hem Sayın Saltan ile hem de Sayın Göçer ile kentsel dönüşümü konuşacağız. Şehir içi ulaşımı konuşacağız. Önceliğimiz bugün bu. Ulaşımla ilgili, şehirdeki trafikle ilgili özel çekimlerimiz de oldu, röportajlarımız da oldu. Az sonra sizlerle bunları da paylaşacağız. Ama öncesinde az önce anons etmiştim. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri için Basın Kulübü Öğrenci Konseyi ile özel bir protokol yaptı. Ve bundan böyle her programda Öğrenciler Konuşuyor başlığı altında küçük bir bölümümüz olacak. Öğrenci Konseyi Başkanı Ferdi Alakuş'a çok teşekkür ediyoruz bu protokolden ötürü. Fakültelerin komite başkanlığı öğrencilerimiz de Isparta ile ilgili taleplerini, beklentilerini, onların hayalindeki Isparta'yı da bizle paylaştılar. Şimdi sizleri o görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Evet, e, Basın Kulübü hayallerdeki Isparta'yı aramaya devam ediyor. Bu arayış devam ederken şehrimizin önemli unsurlarından ekonomisinin dayandığı üniversite ve öğrencisiyle ilgili talep ve beklentileri de almaya karar verdik. Öğrenci konseyimiz sağ olsun bize çok büyük destek veriyor bu noktada. Ve ilk programda Öğrenci Konseyi Başkanımız ve fakülte başkanlarımızla konuşacağız. Onların beklentilerini, fikirlerini alacağız. Geleceğin Isparta'sı ile ilgili çöz önerilerini dinleyeceğiz. Evet Ferdi Bey, birkaç cümleyle neler demek istersiniz?
Ee, öncelikle Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Konseyi olarak Basın Kulübü ile beraber yaptığımız Öğrenci Olarak Konuşuyor programına biz Isparta'ya güzel bir vizyon kazandıracağını düşünüyoruz. Bu anlamda Öğrenci Konseyi olarak tüm öğrencilerimizin bundan sonraki aşamada da fikirlerini, düşüncelerini Öğrenciler Konuşuyor'a aktarmalarını istiyoruz.
Öğrencilerin talep ve isteklerinden bahsedebilir misiniz? Sonuçta siz öğrenci konseyi olarak bu talep ve isteklere daha yakın bir konumdasınız.
Tabii biz seksen bin beş yüz öğrenciyi temsil eden Öğrenci Konseyi olarak önce şuna değinmemiz gerekiyor. Ee, Türkiye'nin en iyi yaşanılabilir şehri Isparta olmasında, birinciliği almasında emeği geçen herkese öncelikle bir teşekkür etmek gerekiyor. Burada siyasilerimize, Vali Bey'e, e, Emniyet Müdürümüze, Belediye Başkanımıza, S T K'larımıza ve en önemlisi de Isparta basından teşekkür etmek istiyorum. Bu anlamda e, ayrıca biz Isparta'nın öğrenci şehri olmasını istiyoruz. Öğrenci şehri olabilmesi için tiyatro, tiyatrosuyla, yani kültürle, sanatla, barınmasıyla, ulaşımıyla, e, yeme içmesiyle model olmasını da istiyoruz. Bu noktada siyasilerimizden Ve Isparta'nın önde gelenlerinden daha iyi projeler, öğrenciyi hayatın merkezine koyan, Isparta'nın merkezine koyan projeler üretmelerini ya da bizim ürettiğimiz projelere destek vermelerini rica ediyoruz. Ben buradan Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerimize de seslenmek istiyorum. Sizin de söylenecek, söyleyecek bir sözünüz varsa sizi Öğrenciler Konuşuyor programına davet ediyorum.
Merhabalar, ben Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrenci temsilcisi, aynı zamanda Öğrenci Konseyi'nin Başkan Yardımcısı Muhammed Ali Kıyak. Ee, hayalimdeki Isparta'daki, e, hayalimdeki Isparta projesiyle ilgili e, öğrencilerin sesini dinleyen basın kulübüne teşekkür ediyorum. E, Isparta'daki eksiklikler ve e, projeler hakkında da bilgi vermek istiyorum. Kültürel anlamda Isparta'daki eksikliklerin olduğunu düşünüyorum. E, tiyatrodur e, ve sosyal aktivitelerin eksik olduğunu düşünüyorum. E, şeki- bir de şehirdeki insanı, yani halkın öğrenciyle bir sosyal bağının eksik olduğundan dolayı bir öğrenciyi e, yadırgama olayının olduğunu düşünüyorum. E, bununla ilgili yaklaşık olarak beş tane projemiz var. Bunları da en yakın zamanda hayata geçireceğimizi söylemek istiyorum.
Merhabalar, ben Fen Edebiyat Fakültesi temsilcisi Gözde Demirci, Sosyoloji Bölümü öğrencisiyim. Basın Kulübü'nün düzenlediği e, Öğrenciler e, Konuşuyor adlı e, programda S D Ö öğrencisinin e, S D Ö halkından ve Isparta'dan istedikleri ve daha yaşanılabilir bir Isparta konusunda neler yapabileceğimiz konusunda konuşacağız burada. E, ben e, sizlere e, öncelikle ulaşım ağındaki pro- yaşadığımız problemlerden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere TÜİK iki bin on beş verilerine göre Isparta en yaşanılabilir şehir seçildi. Ee, bir öğrenci olarak, özellikle bir bayan olarak e, ulaşımın e, yetersiz değil, sadece ulaşım ağının çok fazla gelişmemiş olmasından dolayı yaşanan e, diğer arka mahallelerde, örneğin Zafer, Yedi Şehitler mahallelerinde ikamet edememe, oralara ulaşamama konusunda yaşadığımız bir takım sıkıntılar var bizim öğrenciler olarak. Özellikle bir bayan olarak e, yaşadığımız sıkıntılar var. E, bu da bizi sadece merkezde yaşamaya ve merkezdeki kiraların yükselmesine e, yol açıyor ve biz de e, maddi ve manevi, manevi olarak e, zor e, durumda kalıyoruz. Bu konuda bir takım çalışmalar yapılabilir. Büyük şehirlerde olduğu gibi doksan dakika uygulaması gelebilir. İkinci biniş indirimli olabilir veya e, otobüs e, hatları daha fazla arttırılarak hem Isparta'nın e, sadece merkezinin gelişmesi değil, arka taraftaki mahallelerinin de gelişmesi sağlanabilir. Hem de öğrenciler açısından e, daha geniş ikamet alanları e, sağlanabilir. Teşekkür ederim.
Ben Ramazan Kaçkın, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu e, temsilcisiyim. Öncelikle Basın Kulübü'ne teşekkür ederim böyle bir programda yer aldığımız için. E, Ben konaklamaya değinmek istiyorum bugün. E, Şehrimizde gerçekten ciddi bir problem var konaklama ile alakalı. seksen bin beş yüz öğrencimiz var ama yaklaşık üç bin beş yüz dört bin civarı K Y K yurdumuz var. Ve bu e, gerçekten öğrencinin cebini yakan bir durum normal yurtlara ve apartlara geçince. E, Ciddi ve e, büyük fiyatlar var yurt ve apartlarda. Ve Yurt ve apart sahiplerinin öğrencilere kendi öğren e, çocuklarına davranılması istenildiği gibi öyle davranılmasını istiyoruz. Sonuçta onların da belli başlı çocukları var. Başka şehre gittiklerinde aynı şekil onlar da böyle e, kalabilir diye düşünüyorum.
Merhabalar. Ee, Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü öğrenci temsilcisi Fatma Yıldırım. Ee, Ben bir kentin e, yaşanılabilir olmasının belli faktörlere e, bağlı olduğunu düşünüyorum. Ee, Bunlar tabii ki ulaşım, altyapı, e, maddi ve e, manevi kaynaklar ve bunların korunması. E, Bu bağlamda ben e, Isparta'da okuyan öğrencilerin şanslı olduğunu düşünüyorum, kendim de dahil olmak üzere. Ee, Ancak e, her anlamda elbette ki e, sorunlar çıkacaktır, e, her konuda olduğu gibi. Bu bağlamda da e, öğrenci kardeşlerimizin sorunlarını ilgili e, yerlere aktarım e, bağlamında biz bir köprü e, görevi görmekteyiz. E, hayalimdeki Isparta'ya gelecek olursak, e, çevre bilincine daha hakim, e, doğal kaynaklarının e, farkında olan ve bunları e, korumaya istekli ve hevesli olan, e, çevre bilincinin sürdürülebilir olması bilincinde olan bir e, toplum istiyorum. Hem halk hem öğrenci bazında. Teşekkür ederim.
Evet, öğrenci arkadaşlarımıza biz de teşekkür ediyoruz. Hayalimdeki Isparta konseptine bu şekilde katkı sağladılar. Zaten Süleyman Demirel Üniversitesi'nin öğrencilerini biz bu şehirde sadece bir misafir gibi görmüyoruz. Onları ev sahibi gibi görüyoruz. Onlar da bugünkü görüşleriyle paylaştıkları konular, bakın Isparta'nın geleceğiyle ilgili hem bugün hem de bundan sonra, kendilerinden sonra buraya da öğrenim görecek öğrencilerin daha mutlu, daha güzel bir ortamda kalabilmeleriyle ilgili hem de şehir hayatıyla ilgili güzel talepleri vardı, beklentileri vardı. Zaten bunu bir misafir istemez, bunu ancak bir ev sahibi ister. Ondan dolayı biz öğrencilerimizi ev sahibi olarak görüyoruz.